Efendim. Merhabalar merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hoş geldiniz. Bugün köprüden önce son çıkış Steam indirimlerine bakacağız. Size tavsiyem benim yaptığım gibi papatya çaylarınızı alın. Ondan sonra devam edelim. O zaman buyurun devam. Bakalım. Nedir? Steam Çığlık Festivali. 26 Ekim 2 Kasım. Biliyorsunuz 20 Kasım'da fiyatlandırma artık dolara dönüşecek. Yerel fiyatlandırma kalkmış olacak. Yani girdi. Geçmiş olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Bakalım bakalım neler var. <clears throat> Genellikle korku teması var diye tahmin ediyorum. Benim istek listemden Jenny LeClue bir dedektiflik oyunu, bir macera oyunu efendim. Çoğunlukla metin okuduğunuz, kararlar verdiğiniz, öyle ilerleyen bir oyun. Tatlı bir oyun. Yani çıtır çerezdir. Gider yani. Yakın zamanda ben de bunu yayında oynamayı düşünüyorum. Haberiniz olsun, aklınızda bulunsun. Türkçe dil desteği de bulunmakta. Shadow Gambit 450 liraya düşmüş. Hemen kontrol edeceğim. SteamDB'ye gireceğim. Buradan bakacağım. Nedir? Shadow Gambit and the Cursed Crew. Budur. Şimdi bizde 450 lira da indirimde. Dolar olarak bunun fiyatı nedir hocam? US dollar 36 dolara çıkmış bu oyun. Ki burada da fiyatı yazıyormuş zaten. Yani 1014 lira şu anda bu oyun. Sen ciddi misin ya? <gasps> Yani aşağı yukarı evet. 1014 lira. Şimdi oyunun şu anki fiyatı 450 lira indirimde. Shadow Gambit Desperados olur. Commandos ekolünden gelen bir taktiksel strateji oyunu. Gerçek zamanlı strateji oyunu efendim. Taktiksel rol yapma oyunu aynen. Kanalda da nasıl da videosu da var. Çok keyifli bir oyundu bu arada. 450 liraya düşmüş. İndirimde 500 liradan çıkışını yapmıştı. Ve eğer almazsanız muhtemelen fiyatı 1014 ile 985 lira arasında bir şey olacak. Haberiniz olsun, 35 dolara satılıyormuş çünkü. Prop Night, Dead by Daylight ama komiklisi 9 lira yani 10 lira. Gerçekten bunu alın. Hep beraber oynayalım hatta. Border Watch Dark Armada, bu yanlış bilmiyorsam yerli bir yapım. Ben bunun çıktığını bilmiyordum. Bu çıkmış bu arada. 51 lira. Gayet uygun. Singularity bir eski FPS. Eskilerden yani 2010'lardan bir FPS. İlginç bazı mekaniklerinin olduğunu söylemişler. Chat'ten önermiştiniz. Singularity 12.25'e düşmüş. We Were Here Too 21 liraya düşmüş. Folklore Hunter 16.40'a düşmüş. Hayatta kalma korku çok oyunculu mitoloji avlanma. Enteresan. Vampire the Masquerade Bloodlines 24,5 lira. Çok kült bir klasik bir rol yapma oyunudur kendisi. Cult of the Lamb çok eğlenceli bir oyundur. Bunu oynayamadık. Aslında bunu da oynamak istiyorum. Bunu al. Ben epey bir para harcayacağım herhalde gene. Ondan sonra Dead by Daylight. Acaba oynar mıyım? Ulan alsam oynar mıyım? Oynanır mı? Falan diyorsanız. Oyun keyifli arkadaş. Ve şu anda 67 lira 60 kuruş gibi bir fiyatı var. Hemen şuradan Dead by Daylight'a gerçek fiyatına yani normal fiyatına bakalım. US dollar 8 dolar. 8 dolar ne yapar? 225 lira yapar. Acı ama gerçek. Şu anda eğer bu oyunu alırım, alırsam oynar mıyım, oynamaz mıyım, ulan ne yapsam falan diye düşünüyorsanız, öyle bir şeyiniz varsa oyun keyifli. Biz arada yayınlarda oynuyoruz. 67 liraya alınır. Game Pass'iniz varsa oradan oynayabilirsiniz. 3 yıllık, 1 yıllık ya da uzun süreli Game Pass yaptıysanız Game Pass'in içerisinde oyun bulunuyor. Oradan da oynayabilirsiniz. Keyifli bir oyun.
Phasmophobia. Agalarınızla giriyorsunuz, hayalet avlıyorsunuz. Olay bu. Agalarınızla giriyorsunuz ama agalar olmadan girebiliyor musunuz? Onu bilmiyorum. Ama agalar olmadan, agalarınız dışında başka insanlarla korkmak istiyorsanız muhtemelen girebiliyorsunuzdur. 111 liraya düş. Bunlar hep 20-30 liraydı. Umarım o zaman almışsınızdır. Ben boşa konuşuyorumdur şu an. Şu anda bu oyun 11.19 dolar. Yani 11.19. 315 lira olacak gibi görünüyor. Buradaki fiyatına göre de 315 yazmış zaten. Önce buraya baksam daha mantıklı olacakmış bu arada. Tabii ki bu fiyatlar olmaya da bilir. Ben tamamen şu an şeye bakıyorum. Hani ne olur ne olmaz. Sonuçta Steam dediğimiz gibi birkaç gün önce de konuşmuştuk. Steam belli bir şu fiyattan satın önerisi yapacak. Ama şirketler o önerileri dinlemek zorunda değiller tabii ki. En kötü ihtimallere göre konuşuyoruz şu anda, yani öyle söyleyeyim. Batman serisini almışsınızdır herhalde. Almadıysanız da neyi bekliyorsunuz anlamış değilim. Batman üçlemesi çok güzel bir üçleme. Arkham üçlemesi. Kesinlikle tek başına almayın. Arkham Asylum, Arkham City ve Arkham Knight. Bu üçünü birlikte alın. Üçlü olsun güçlü olsun diyeyim. 15 lira zaten. 15 liraya ne yapabiliyorsunuz şu an? Yani 3 tane çikolata alamazsın 15 liraya. 2 tane çikolata belki. Bir tane alırsın da. Yani o kadar sıkıntılı bir durumda. Arkham Origins mesela. Bu da bende yok. Ben bunu alacağım muhtemelen. Ama bu üçlemeyle alakalı olan bir oyun değil. Bu zaten yapımcısı da farklı bu oyunun. O da öyle bir info olarak dursun cebinizde. <laughs> Hıçkırdım. Resident Evil 7. Resident Evil 7 çok güzel bir korku oyunu. Yani inanılmaz güzel bir korku oyunu. Resident Evil serisinin first person'a döndüğü ilk oyun hatta. 161 liraya düşmüş. 161 lira 20 kuruş. Hala Game Pass'te var mı oyun bilmiyorum. Buradan bakalım oyun kaç dolara satılıyor. Resident Evil 7 Biohazard geldiğin zaman US dollar'a bakalım. Gerçi biz Euro bölgesindeyiz. Euro'ya da bakabiliriz de. US dollar 8 dolara satılıyor oyun. Yani 225 lira gibi bir fiyatı var. Burada kaç liraymış? 403 liraymış TL olarak. 161 liraya düşmüş görünüyor. Eğer korku oyunlarına aşinaysanız bir 15-20 saatlik bir gameplay süresi var sanırım ya da 10-15 saatte olabilir. Keyifli bir oyundur. Dead Space Remake. Dead Space'in remake'i çıkmıştı hatırlarsınız. 27 Ocak'ta çıkmıştı hatta bu senenin başında. EA Play'e geldi şu anda. Eğer EA Play'iniz varsa ya da oynamak istiyorsanız bence EA Play'den oynayın. Çünkü EA Play bildiğim kadarıyla hala daha ucuz. Hemen şuradan bir kontrol edeceğim. Resident Evil 7. Yok, buradan çıkmış. Ben buradan oynamıştım da. Ondan merak ettim. EA Play ile birlikte. EA Play evet. Yani oyuna 600 lira vermektense oyunun yeni halini görmek istiyorsanız EA Play'den ya da varsa Game Pass'in içinde EA Play'de bulunduğu için Game Pass'inizden de oynayabilirsiniz. Aylık 40 liraya girip deneyebilirsiniz efendim. Aylık 40 liraya girdiğiniz zaman ne yaparsınız? Diğer oyunlarda denersiniz. Neler varmış mesela? Şöyle bakalım. Dead Space geldi. Need for Speed Unbound var. Alice Madness Returns var. Keyifli bir oyundur. İlginç bir oyundur. Dead Space 2 ve 3 var. Sararsa devam edersiniz. 3'ü oynamayın ama. Güzel bir oyun değil. Wild Hearts var. 10 saatlik deneme süresi oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Plants vs. Zombies Garden Warfare var. Enteresanmış. Bu neymiş lan, bunu oynayalım biz. Apex Legends Zaten oynayabiliyorsunuz. It Takes Two'yu oynayabilirsiniz. Jedi Fallen Order'ı oynayabilirsiniz. Lost in Random oynayabilirsiniz. Gibi gibi şöyle görebileceğiniz gibi epey bir oyun var. Titanfall'u oynayın zaten. Dilimde tüy bitti onu söyleye söyleye. Şeklinde. Dead Space'i de öyle özetlemiş olayım. Days Gone keyiflidir Days Gone. Yani 50 saat oynatır kendini. Çok benim keyif aldığım bir oyun. 297 lira. Hemen bakıyoruz. Kaç lira olacak? US dollar. Görmüyorum US dollar. Oğlum US dollar nerede lan? Satılmıyor mu Amerika'da bu oyun? 16,5 dolar. Euro olarak da 16,5 euro. Yani 492 ila 464 liraya çıkacak muhtemelen, emin değilim. Bazı şeyler çok garip olacak ya. Hepsini beraber göreceğiz yani. 20 Kasım'da ne olacak hep beraber göreceğiz ne olacağını da. Resident Evil 4 585 liraya düşmüş. Şimdi Resident Evil 4 kaç lira şu an? Bana onu söyle bakayım. Kaç lira baba bu? 40 dolara çıkmış oyun. Yani 1182 ile 1116 lira arasına. Yeni çıkmış oyunlardan almak istediğiniz varsa yani özetle öyle yapalım bence. Öyle özetleyelim. Yeni çıkmış oyunlardan almak istediğiniz varsa TL'deyken çekin. Ama bir tık daha eski oyunların ne olacağı tam olarak belli değil anladığım kadarıyla. Çünkü Resident Evil 4 585 lira diyor. 887 de ucuz. Muhtemelen dolara döndüğü zaman 40 dolardan buraya konursa 40 dolar bu fiyatlardan fazla oluyor. Last of Us Part 1 1100 lira. Benim de çok almak istediğim, hatta alıp iade ettiğim bir oyundu. Çünkü çalışmıyor idi. Alsam mı diye düşünmekteyim yani. Last of Waifus. 48 dolar. 1500 lira civarında bir fiyata denk gelecek. Last of Us, evet. Unlucky. Devam ediyorum. Doom Eternal çok keyiflidir. Game Pass'iniz varsa kesinlikle oynayın. Doom Eternal bayağı keyifli bir FPS oyunu. Çok hızlı, çok taktiksel. Yani gerçekten hem düşünüp hem koşturmanız gereken bir oyun. Çok keyif almıştım ben oynarken. 115 lira gerçekten hiçbir şey. Game Pass'te bulunuyor dediğim gibi. Dolar olarak kaça satılıyormuş onu da görelim. US dollar olarak da 13.2 dolara satılıyormuş. 371 liraya. Ki sanırım aşağı yukarı aynı fiyatta 350 lira. Aynen aşağı yukarı aynı fiyatta kalacak gibi görünüyor. Dying Light 2 eski düz fiyatına inmiş. Keyifli bir oyun olduğunu söyledi Mete. Mete beğendiyse keyiflidir harbiden. Kolay kolay oyun beğenmiyor çünkü. Back 4 Blood, Stray bunlardan yani 40-50 lira olan aklınızda olan oyun varsa bence düşünmeyin şu noktada. Alın geçin abi. Seven Days to Die'yi söylememe gerek yok zaten. Yani bunu beraber de oynayacağız. Henüz başlayamadık ama 9.36 yani 0.25 cent ödeyerek alıyorsunuz oyunu. Hatta ikili pack alın. Bir de aganızı alın. Onu da oynamaya mecbur bırakmış olursunuz. 14 lira oluyor zaten öyle de. <clears throat> Keyifli olabilir. Walking Dead Telltale Series. Kesinlikle oynamanız gereken bir oyun. Kanalda videoları var. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Hatta hem oynayın hem oradan da izleyin. Yani sıkıntı yok. Hatta yorumlarınızı da bekleyelim. Çok keyifli bir seridir. Full 4 sezon var içerisinde. Artı 400 Days DLC'si var. Mission kısmı var. 50 saatin üstünde de bir oyun süresi var. Ayrıyeten de tekrar tekrar oynanabilir. Çünkü verdiğiniz kararlar kimin ölüp kimin yaşayacağını etkileyebiliyor. Resident Evil Village 322 lira. 807 liradan düşmüş. Hemen Resident Evil Village'ın da fiyatını kontrol edelim. US dollar 16 dolar. 450 lira yapıyor 16 dolar. Yani şu şeyde, şu mantıkta düşünürsek bu indirime girecek gibi gözüküyor. Yani indirimden kastım 807'den 450'ye düşecek burası. Şu anki fiyatı ne peki? %60 indirimde. Ha, %60 indirimle mi 16 dolar acaba? Ha, normal fiyatı 40 dolar. Okey, şimdi oldu. Tamam, şimdi oldu. Normal fiyatı 40 dolar. Yani 1126 lira. Şu an indirimle birlikte 16 dolara düşmüş. Burada ne olmuş? Ben bunu 135 iken almıştım. Umarım siz de o zaman almış olanlardansanızdır. Resident Evil 7'nin devamıdır kendisi. Hikayenin de devamıdır bu arada. Önce bunu oynamanız gerekiyor. O şekilde bir oyun efendim. Dying Light, aman Death Stranding Director's Cut. Death Stranding benim çok keyif aldığım bir oyun. Herkesin çok keyif alacağını düşünmüyorum. İlginç bir oyun. Oynadığınız hiçbir şeye muhtemelen benzemeyecek bir oyun. Teknik olarak gerçekten A noktasından B noktasına kargo taşıdığınız, kutu taşıdığınız bir oyun. Amacı bu olan bir oyun. O yüzden ilginç bir deneyim. Bence herkesin oynaması gereken bir deneyim. Ama bilmiyorum. Kararı size bırakıyorum. Türkçe dil desteği bulunmakta zaten. Hikayesi çok güzel. Oynanışı güzel. Bazen ufak tefek şeylerle sizi delirtiyor da olsa gayet keyifli zaman geçirtir başında yani, öyle söyleyebilirim. Devam. Middle Earth serisi. Kült serilerden bir tanesi. Lord of the Rings evreninde geçen ve Lord of the Rings evreninde geçip gerçekten büyük bütçeli tek oyun serisi benim bildiğim. Şimdi Return to Moria'da çıktı da yani başarılı bir oyun gibi görünmüyor. İki oyun 100 lira mı? Yok, şu. Bu Shadow of War'un Definitive Edition'ıymış. Middle-earth Shadow of War, Middle-earth Shadow of War Expansion Pack, Shadow of Mordor GOTY Edition. İkisi birlikte 140 lira. İlk oyun ve ikinci oyun. Saatler geçirirsiniz yani. Çok rahat yani, sadece girip ork öldürseniz bile yeter. Ve Lord of the Rings evreninde olması da ayrıca. Callisto Protocol'ü kesinlikle önermiyorum. Benim kanalda var, YouTube'da çıktığı gibi oynamıştık. Çok başarılı bir oyun değil. Dead Space olmaya çalışıp olamayan bir oyun. Yani çok vasat kalmış bir oyun bence. Paranıza değmez. The Quarry gene seçimlerinizde hikayeyi sürüklediğiniz, hikayeye etki ettiğiniz bir oyun. Co-op oynayabiliyorsunuz. İki kişi. Kaç yani iki kişi oynayan görmüştüm. Daha fazla oynanıyor mu bilmiyorum. Bilmiyorum, belki alır bunu oynarız ya. Bilmiyorum bu arada. Çok beğenilen bir oyun olmadığını biliyordum ama burada da çok olumlu yorumları. Bilmiyorum. Texas Chainsaw Massacre. Bence bunu Game Pass'e alın bir ay. Agalarınızı da aldırın. Ya da alın oynayın. Keyifli oyun ama oynadık saldık mesela. Sürekli oynanacak bir oyun değil galiba. Bilmiyorum. Inside'ı zaten oyun yani lütfen Inside alın abi. Inside Limbo alın.
Hellblade: Senua's Sacrifice kesinlikle ve kesinlikle alın oynayın. Kesinlikle alın oynayın. Çok güzel bir oyun. Game Pass'te var ama 7.35. 7.35'in bir karşılığı yok. Alın oynayın hocam. Choo Choo Charles bir tren tarafından kovalanmak istiyorsanız almanız gereken bir oyun. Örümcek bir tren sizi kovalayacak. Sinking City. Türkçe dil desteği bulunuyor Sinking City'nin. Şey evreninde, Lovecraft evreninde bir dedektiflik hikayesi. Keyifliye benziyor aslında. Bir dedektiflik ayı yapacağım ya ben galiba. Beast Inside, Dusk. Dusk çok eski be. O ne abi? Kaç senesi mi? 2018 mi? Çok da eski değilmiş. Maid of Sker çok başarısız bir korku oyunu. Değmez. Ondan sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Daymare. Ya açıkçası bu da değmez ya. Ben bunun demosunu oynadım. Başarılı bir demo olduğunu söyleyemeyeceğim. Başarısız bir demo olduğunu söyleyeceğim hatta maalesef. Dead Pally, Zombie Survival. Hayatta kalma üst kurma diyor. Sky Hail, Brotato, Hello Neighbor, Baby in Yellow, 60 Seconds, Source of Madness, Necrobarista, Death's Gambit. Enteresan bir oyunmuş lan bu. Necrobarista. Necrobarista, Necromancy vesaire ile alakalı bir şey mi acaba? In a back alley cafe, the dead are granted the last night on... Aa, ilginçmiş bu arada bu. Bu ilginçmiş ha. Ben buna belliyim. Layers of Fear başarılı bir korku oyunudur bu arada. İkincisi ne? Ama ilk oyun güzel. Bu Layers of Fear ise şu ne diyebilirsiniz? İnanın hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. 15 Haziran 2023'te çıkmış. Yani bilmiyorum. İlk oyunun remastered'ı mı, remake'i mi? Öyle bir şey de olabilir. Olmaya da bilir. Seriye reboot da atmış olabilirler. Ama ilk oyunun tema olarak ilk oyuna benziyor. Mekanlar ilk oyuna benziyor ama daha güzeli gibi. Yorumlardan bakalım. Sanırım tabloyu bitirmek istiyor demiş. Doğru. Ha, Layers of Fear 2 oyunun rework hali. Gerek var mıydı rework? Orası tartışılır. Ben beğendim açıkçası. Atmosferleri, grafikleri, çevre eksikleri sürekli o manyak karı takip etmesi bende endişe uyandırır demiş. Tamam, rework yapmış. Daha güzelleştirmişler diyelim yani. Makyaj yapmışlar hocam. <clears throat> Ha, The Coma Recut. Bu da gene görsel roman tadında bir korku gerilim hikayesi. Bu erotik mi? Ha değil. Horror RPG. Okey. Genelde o tarz şeylerin erotik bir şeyler çıkabiliyor da ondan gerildim yani. Değilse de ücretsiz. Zaten ücretsiz olunca en az bir 15-20 dolar olur diye. Yok yok, şaka yaptım. Ücretsiz hocam. İnsanın aklına geliyor da öyle olmuyor ya. Olmaz yani umarım. Undying almak istiyorsanız Undying Epic Games'te 32 lira. Onu söyleyeyim. Oradan alınız efendim. Ondan sonra mayım sevgili bayım. Emily wants to play. Emily oynamak istemiyor. Onu söyleyebilirim. Biraz spoiler ama oynamak istemiyor yani. Ondan emin olabilirsiniz. Emily'nin başka amaçları var. Emily sağlam ayakkabı değil arkadaşlar. I Saw Black Clouds ve Nightbook. Şu anda Epic Games Store'da da ona da bakacağız zaten. Cadılar Bayramı indirimleri var. Şu oyunlar FMV tarzı oyunlar, film tarzı oyunlar. Orada hala 13 lira gibi bir fiyattan satılıyor indirimli. Oradan almayı düşünebilirsiniz diyelim. Backrooms görmedim ya. Hamburger sıçırtmacı oyununu görmedik. Silent Rain. Sessiz ya. Bu neymiş bunu bilmiyorum. 20 Ekim 20, dün falan çıkmış. Bir hafta olmuş çıkalı. Bu neymiş oğlum? Çok oyunculu, aksiyon, hayatta kalma, korku eşli. Yok. The Watchers. Invitation to Fear. Kolat. Amok Runner. Bu da yerli yapım bir oyun. Bildiğim kadarıyla çok beğenilen bir oyun değil. Karışıkmış zaten. Şey havası var. O benim hoşuma gidiyor. L.A. Noire 60'larda, 60'lar Amerikası böyle tema olarak seçilmiş. O hoş görünüyor. O neymiş lan?
Ama genel olarak şeye kötü diyor. Mekaniklere kötü diyorlar. Hikayede havada kalmış diyorlar. Yani başarılı bulmamışlar. Unlucky diyelim. Ama 21 liraya denenir mi? Why not? Denenebilir. Soul Dossier. O neymiş? Cinsel içerik yok. İçmek. Yayından sonra içerik. Hound Chaser. Chaser. Evil Inside. Chased by Darkness. Red Light. Ay ne güzel görünüyor lan. Oha çok güzelmiş. Bu ne oğlum? 235 liraymış. Çüş. Aksiyon, macera, Souls-like derken? Ne ya? Oğlum ne kadar güzel görünüyor. Bu ne lan? Damn. Biz bir tık küçük müyüz ya? Aa çok iyi görünüyor. Aptalca iyi görünüyor yani. Arise de mi bunlarınmış? Tatlı bir şeye benziyor da. 235 lira. Kaç dolara çıkıyor peki? Let me check. US dolar 25 dolara çıkmış. Yani 705 lira. <clears throat> Kararınızı verin hocam. Ben gösteriyorum. Ulan ben bu oyunu önerdim. 6 liraydı bu oyun. Layers of Fear VR. İki tane aklınız varsa ve birisini kaybetmek istiyorsanız alın. Ha, VR'ınız varsa bu arada bir abone de olun. Sevinirim. Saint Kotar. Dedektif Point and Click Psikolojik Korku. 117 lira. Bu da yeni çıkmış galiba. 28 Ekim 2021. Yo. <laughs> Zort. Evet. Genel olarak böyle. Bunu almayın. Bu yani çok saç... Choppy Harry, Horror Squad, Family Curse, Shame Legacy Again and Again, Red Alliance, 13 Origin Chapter 1. Evet, genel olarak böyle. Şimdi şuradan bir şeye bakacağım. Neye bakacağım onu da bilmiyorum. Spider-Man. Ha, Spider-Man'a bakalım. Bir saniye. Spider-Man. 660 liraya düşmüş. Spider-Man 540 liraya düşmüş. Miles Morales. Spider-Man, Spider-Man. 36 dolar. %40 indirimdeyken. Oyunun 60 dolar olduğunu görüyoruz. Halen 60 dolar hocam. 60 dolar. 660 lira mı? Maalesef ucuz yani. Çünkü şurada gördüğünüz gibi şu an 36 dolar bile 1015 lira. Eğer almayı düşünüyorsanız çekin. Aynı şey bunun için de geçer. 30 dolar bu da 845 lira yapıyor. Şu an 540 lira. Ama Miles Morales almanızı önermem. Almayı düşünüyorsanız, bir Spider-Man oyunu oynamak istiyorsanız kesinlikle bunu alın. Miles Morales almayın abi. Miles Morales değmez çünkü. Daha kısa. Evet, daha güzel bir oyun bence de ama daha kısa. Buradan bir de şeye bakacağım. Korku oyunu olmayıp indirime girenler. Off off off. QUByte'ın var. Focus'un var. IO Interactive'in var. Snail Publisher. Frontier Halloween Sale. Epey bir indirim var ha. Skybound, Warner Bros, Bridge Constructor, Total War. Genel olarak gördük zaten. Red Dead Redemption 2 460 lira. RDR 2 hala 60 dolardır bence ya. Bence halen 60 dolardır bu. 24 dolar. Harbi mi lan? Yo, 60 dolar ama. 24'e düşmüş. Halen 60 dolar hocam. Ki 24 dolar da zaten 676 lira yapıyor. 60 doların ne yaptığını görmüştük. Çünkü pek bir tatlı değil yani. 150 liraya çıkacak. 460 iken bence ısırılabilir. Aklınızda ise. Resident Evil'e baktık. Spider-Man'lere baktık. Mortal Kombat var. Mortal Kombat alın bir tane bulunsun ya. 67 lira. Diablo 4. Diablo'nun fiyatının çok değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü Diablo'nun fiyatı zaten aşağı yukarı aynı bildiğim kadarıyla. Really?
Yani 1296 lira zaten. 1479 lira. Yani çok da bir fark yok. 200 lira daha koyacak üstüne belki. Need for Speed Payback 20 lira. Niye bilmiyorum. Yani 20 lira. Epeydir de araba yarışı oyunu oynamadım aslında. Sarar sarmalar belki de. Bilmiyorum. Bakmak lazım. Days Gone, Dead by Daylight. Bunları hep konuştuk zaten. Geçiyorum o yüzden. Ama dediğim gibi bu araba yarışı oyunların hepsini EA Play'den oynayabiliyorsunuz. Yani 40 lira verip, yani buna 50 lira vermektense 40 lira aylık şeye verip EA Play'e verip hepsini oynayabilirsiniz yani. Çok uzun süreceğini de sanmıyorum oyunların. Jedi Survivor henüz bildiğim kadarıyla EA Play'e eklenmedi. Ne zaman çıkmıştı o? 28 Nisan. 28 Nisan 04 mü? 6. Eli kulağındadır. Muhtemelen 2024 başında eklenir EA Play'in içine. Oradan oynarız. Ben de oynamadım çünkü daha çok, yani oynanacak gibi değildi. Bok gibiydi çünkü. Metro serisini her zaman önereceğim. Metro'yu alın oynayın abi. Metro güzel oyun. Quarry, Black Desert, Jedi Fallen Order, Black Mesa, Visage. Evet, genel olarak çok kaçırdığımız bir şey yokmuş ya aslında. Gas Station Simulator. Simülatör oyunları da 200 liraya fışkırdı. Çok normal. Adamlar yani bir şey kazanmıyorlar oyunlardan. Gas Station Simulator güzel bir oyun efendim. Evet, galiba bu kadar. Wandering Village Game Pass'te var ama 32 liraya güzel bir strateji oyunu. Henüz de çıkmış bir strateji oyunu değil. Erken erişimde hala geliştiriliyor yani. Bir destek atmak isterseniz Türkçe dil desteği de bulunuyor oyunun. Tatlış olabilir. Lego Worlds. Lego'yu çok bilmiyorum. Frozen Heim'i ben takip ediyordum. Ondan sonra hocam yani tatsız olaylar yaşandı ya. Baldur'un Kapısı o değil. Bu ilk oyun. Tufaya düşmeyin. Evet, bu şekilde ya. ARPG mi? Ne diyorsun? Victor Vran. Gerçi Game Pass'e gelir, Diablo oynarız Game Pass'ten ya. Gelecek yani. 4 oynamamıza da gerek yok. 1, 2, 3 oynarız hepsini. İlla 4'ün de hemen gelmesine gerek yok. Sıkıntı sıfır. Peki gelelim Epic'e şimdi. Oo, bunun fiyatı da evet güncellenmiş. Alan Wake 2. Alan Wake 2 çıkmış arkadaşlar bugün ve gördüğünüz gibi normalde 600 liraydı, çıkışıyla birlikte 912 liraya fışkırmış. Umarım 300 küsür lirayken almışsınızdır. İlk çıktığında 300 küsür liraydı çünkü. Tek temennim o. Bu arada ücretsiz oyunlarınızı Tandem, A Tale of Shadows ve Evil Within 2'yi çekmeyi unutmayın. Çok güzel bir puzzle platform oyunudur. Evil Within 2 de yine oynadığımız kanalda videosu olan çok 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 tatlı bir korku oyunu efendim. Burada da 450 lira Shadow Gambit. Choo Choo Charles. Şimdi şöyle yapacağız hocam. Tür oyun. Kaç sayfaya düşürdük? Güzel, 6 sayfaya düşürdük. Horror Can Ugly. Bilmiyorum. Isle Hotel. Bir FMV. Gene film oyunu galiba. Shadow Gambit, Choo Choo Charles, Outbreak, Noroi, Dark Fantasy 2. Puzzle oyunuymuş. Enteresan. Remnant 2. Beach Invasion, Play With Me, Chased by Darkness, Last Labyrinth, The Book Walker. Evet, şu an gözüme çarpan bir şey yok. Outlast Trials var, 215 lira. Keyifli olduğunu söylüyorlar bu arada. 215 liraya düşünülebilir. Bus Driver Simulator sevenine 40 lira. 37,5 lira, 37,80, niye okuyamadım ya.
Dead Island 2 300 liraya düşmüş. Sevenine. Sherlock Holmes The Awakened 290 liraya düşmüş. Last of Us Part 1 880 liraya düşmüş. Ben de Last of Us'ı herhalde buradan alacağım ya. Muhtemelen. Returnal 736 lira. Dishonored 51.80. Bethesda oyunlarının hepsi Game Pass'te var bu arada arkadaşlar. Onunla ilgili haberiniz olsun da. I Saw Black Clouds, Nightbook, FMV oyunları burada 13.65 gördüğünüz gibi. Bloodshore gene aynı türden bir oyun. 13.65, Shapeshifting Detective 12.60. Bunlara buradan bakmanız daha mantıklı olur. Götüm Knights 125 lira. Game Pass'e geldi şu anda. Game Pass'ten bir deneyin. Çünkü gene 80 lira vermiş olacaksınız. 44 liranız cebinizde kalacak. Çok başarılı bir oyun olmadığını bildiğim için Game Pass'ten deneyin diyorum. Hem de daha az parayla daha çok da oyun deneyebilirsiniz. The Bunker, Late Shift, bunları söyledik zaten az önce. Outlast ilk iki oyun. Ha bak bunlar güzel indirime girmiş. Ben oynamam, hayır. Complex. Ondan sonra Doom'lar var. Game Pass'te var onlar dediğim gibi. Eğer Game Pass'iniz varsa. Weird West gene güzel indirimli. Weird West gerçekten güzel bir oyun bu arada. Tatlı bir oyun. Öneririm yani. Kanalda Dadı Nasıl da videosu olması lazım hatta. Stygian Reign of the Old Ones yerli yapım bir RPG oyunu. Sıra tabanlı RPG oyunu. Gene Cthulhu evreninde geçiyor. Enteresan bir oyun bu arada.
Sıkıştım.
Lan sık. Aa! Aa, lan sıkıştım. Hamburger 34. ayını kutlamış. Efendim 34 ay neymiş? Hoş geldiniz. Geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Dying Light hala 17.70. Dying Light güzel oyun. Öneririm. Dead by Daylight burada 50 liraymış bu arada. Dead by Daylight'ı buradan alın. Chapter 1 40 lira olmuş. Ben bunu alacağım. Bu zaten bir de bu şeymiş. Türkçe dil destekli bir oyunmuş. Ben onu bilmiyordum. Direkt çekiyorum onu şu anda. <coughs> Ondan sonra Prey çok güzel oyundur. Ama Game Pass'te var dediğim gibi. Death's Door çok tatlı oyun. Ben bunu da mı çeksem acaba ya? Game Pass'ten gitti galiba. Let me check. Yo, Game Pass'te duruyor. Aa, oynasak ya lan o zaman. Ne oynamadık? Evet. Dying Light 17.70'e yani. Birine 17.70 verip beni ısırır mısın desen ısırmaz yani. Öyle söyleyeyim. Chivalry 2 27 liraya. Bence gayet worth. Güzel oyun Chivalry ya. Sherlock Holmes'un oyunları. Gene güzel indirime girmişler bu arada. Lion Song, Lufiro, Alien, Isolation, Alien oynayacağız biz daha dur. Kabak gibi oyun 12.25. Carrion enteresan bir oyun. Enteresan bir oyun. İnsanların bir yaratık tarafından öldürüldüğü bir facility'nin içerisindeki yaratıksınız. İlginç bir oyun. Ama Game Pass'te var mıydı o? Gerçekten kapattım ben bunu. Hades 20 lira, almayanı döverim. Yani almayanı dövmüyorlar. Ben gelir şahsen bulurum sizi, döverim. Hades'i alın oynayın. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi bakayım. Alın göreyim. Seri. Aynı şekilde The Wolf Among Us. Alın oynayın serisinden. Bana da SS atın. Soma çok başarılı bir korku oyunu değil bence. Ben keyif almadım. This War of Mine çok güzel oyundur. Hatta This War of Mine'ın muhtemelen hikaye edition'larıyla birlikte olan bir paketi de vardır. Fading Embers Episode 3, Episode 2, Episode 1. Pasaparola mı? Ne oluyor şu an? Tüm episodlu şeyi yok mu? Yani direkt Stories var, Season Pass. 3 fotoğrafı da gördüğünüze göre. Şu buradaki, bu ortadaki, bu da buradaki Father's Promise. The Little Ones da bunun içindedir muhtemelen. Kontrol edelim. Birinci bölüm. Last Broadcast. Anlamadım şu an.
2.70'e Season Pass alabilirsiniz. Yani full story'leri alabilirsiniz. Aldınız. İçinde eksik olan story varsa zaten 5 lira, 2 lira, 1 lira bir şey. Oradan onları da çekersiniz hocam. This War of Mine güzel oyun. Öneririm yani. Savaşta, savaşın zarar verdiği yerlerdeki insanları kontrol ettiğiniz bir oyun. Sivilleri kontrol ettiğiniz bir oyun. Savaşmadığınız bir oyun. O yüzden ilginç bir bakış açısı sağlıyor açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Epic de bu şekilde. Yani özetleyecek olursak Epic ve Steam'de ya da şöyle diyeyim, almayı düşündüğünüz bir oyun varsa onu hem Steam'de hem Epic'te kontrol edin fiyatını. Hangisi ucuzsa oradan alın. İki tarafta da indirimde değilse Epic'te indirime girmesini bekleyebilirsiniz. İki tarafta da varsa tabi. İşte bazı oyunlar yok çünkü. Onun dışında da eğer Steam'den bir şey alacak iseniz acele edin. Yani almayı düşündüğünüz bir şeyler varsa alın, kenara atın hocam. Çünkü sonra ne olacağı belli değil. İyi de olabilir. Pardon, iyi olmaz. İyi olabilir diye yalan söylemeyelim. İyi olmayacak. Yani her türlü girdi bize de. Ne olacağını bilmiyoruz diyelim sonrası için. O yüzden aklınızda varsa atın kenara. Aklınızda duracağına kütüphanenizde dursun, öyle diyeyim. Aa, Alan Wake.